Herkese merhaba. Bu bölümde daha önce Anadolu'daki kadim dişi bilgelikten bahsettiğim videoma biraz atıfta bulunmak istiyorum ve o videonun devamı niteliğinde olan bazı konulardan bahsedeceğim. Şimdi bugün bu kadınların en belirgin olanlarından Bacıyan-ı Rum'dan, yani 13. yüzyıldaki kadın teşkilatı olan Bacıyan-ı Rum'dan bahsedeceğim. Peki nedir bu Bacıyan-ı Rum? Bir kere baktığımızda ilk sistemleşmiş kadın teşkilatıdır. Peki bu kadın enerjisi ve bu hizmet enerjisi süren bu süreçte ne şekilde ilerliyor? Özellikle İslamiyet'te kadının görevi ve tanımı nedir? Bu kadınlar Anadolu topraklarında da neler yapıyorlardı? Theodora ne yapmıştı? Amazon kadınları ne yapmıştı? Puduhepa ve Puduhepa ile birlikte Hitit prensesleri neler yapmıştı? İşte bunların tamamını öğrenmek istiyorsanız bir sonraki videoda buluşabiliriz. Beğeniyorsanız beğenmeyi, kaydetmeyi, sevdiklerinize göndermeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.